Hocam direkt kol direkt kol bilek yanmasına sebep ne anlatır mısınız? Kol bileğinin yanmasına ne? Kol bileğin yanması. Şurada kiriş var. Kirişin altından sinirler geçiyor. Eli, parmakları kontrol ediyor. Buradaki kirişte enfeksiyon varsa yanar. Ve tedavi edilmese karpal tünel sendromuna sebep olur. Yani şu üç parmak oynatamaz. Bozulur, şekli bozulur. Ozon yağıyla masaj yaparsanız birkaç günde geçer. Çok basit.